Bugün yine bir kısır tarifi zamanı. <laughs> Ben kısırı daha önce de videolarımda söylemiştim belki. Bayılıyorum, çok sık da yaparım. Bazen gerçekten arka arkaya haftada bir kere en azından bir kısırım olur. Ve ben de mevsime göre bunu e, değiştiriyorum. Yazın başka türlü kısır yapıyorum. Sonbaharda başka türlü. Birkaç tarifi burada bulabilirsiniz tıklarsanız. E, ve bu videonun e, sonunda da bazı kısır tariflerimi ekleyeceğim, İlginiz olursa. Ama bugün elmalı kısır yapacağım. Özellikle de yeşil elma bulmanız gerekiyor. Yeşil elma yoksa bazı böyle ekşimtırak elmalar oluyor. Yine kırmızı oluyor ama ekşimtırak. Yani özelliği biraz ekşi elma olması gerekiyor. Ben genelde zaten elmada da ekşiyi çok severim ve bu kısıra da çok yakışıyor. Bu elmalı kısırın içinde sadece elma yok tabii ki veya bulgur yok. Bol sebzeli ve bol domatesli yapıyorum. Hem sulu oluyor hem bol sebzeli hem de elma çok farklı, değişik, fresh bir tat veriyor. İnanın bayılacaksınız, muhakkak deneyin. Evet, tarife geçelim. Kısırımızın malzemelerini görüyorsunuz. Bu kadar renkli ve bol. Evet, ilk önce kısırlık bulgur gerekiyor. Salçalarımız domates salçası, biber salçası, limon, nar ekşisi, sıvı yağ, sarımsak ve baharatlarımız tuz, karabiber, kimyon ve isot. Pul biber yerine bu kısırda isot kullanıyorum ve çok lezzetli bir tat veriyor. Evet ve geçelim sebzelerimize. Burada birçok domates kullanıyorum. Yani üç büyük domates giriyor. Gerçekten de kaldırıyor bu kısır. Ve yeşil elma, yani ekşi elma dediğim. Burada kapya biberim var. Bir adet ve sivri biber. beş altı adet de sivri biber. Maydanoz. Bir demet hemen hemen maydanoz. Burada da taze nanem var. Yarım demet de taze nane ve yeşil soğan. Evet, şimdi yapılışına geçelim. Bulguru bir küçük salata kasesine alıp içine tuz atıyorum. Ve üzerine kettle'da kaynamış olan suyumu aktarıyorum ve üstünü çok hafif bir şekilde kaplayacak. Bu kadar. Yani bu tip e, salata kaselerinde böyle yaparsanız genelde su kıvamı tam oluyor ve üzerini örterek bekletiyorum birkaç dakika. Bu arada sebze ve meyvelerimi hazırlıyorum. Yeşil elmaları soyuyorum ilk önce ve çekirdeklerini ayırıyorum ve rendeliyorum. Evet, bir kaseye alıyorum önce bunları ve şimdi sıra geldi domateslere. Domatesleri de soyuyorum, ikiye bölüyorum ve küp küp kesiyorum.
Ve bunları da bir kenara alıyorum. Kapya biberimi kesiyorum şimdi. İkiye bölüyorum ve uzunlamasına ilk önce kesiyorum. Ve sonra da küçük küçük dilimlere ayırıyorum. Ve sivri biberlere sıra geldi. Bunları da önce ikiye ayırıp küçük küçük kesiyorum. Ve sıra geldi yeşil soğanlara. Bunların saplarını ayırıp bunları da küçük küçük doğruyorum. Maydanozlarımın saplarını biraz ayırıyorum, kalın olan saplarını. İnce saplarıyla yapraklarını birlikte doğruyorum. Nane yapraklarını saplarından ayırıyorum ve bunları da küçük küçük doğruyorum. Evet, şimdi bulgurum kabardı ve daha biraz sıcak. Ee, şimdi bulgurumu ilk önce büyük bir salata kasesine alıyorum veya tepside de yapabilirsiniz bütün bunları. Kısırlık tepsiler vardır. Ve şimdi içine domates salçası ve biber salçasını ekliyorum. Ve baharatlarımı. Hepsini aynı anda. Ve ilk önce şimdi bunları elimle güzelce yoğuracağım. Bulgurun sıcak olması çok önemli bu aşamada. Çünkü isotun aroması böyle çok güzel çıkıyor. Yani püf noktası, çok büyük püf noktasıdır bu, bu kısırımın. Isot daha bulgur sıcakken içine girmesi gerekiyor. Ve hemen ardından sarımsağı rendeliyorum. Ve domateslerin, e, üçte ikisini alıyorum içine ve yine yoğuruyorum. Yani bu iki aşamayı aynen böyle yaparsanız kısırınız gerçekten çok daha güzel oluyor. Ve bol domatesin bütün suyu da, e, aynı zamanda bulgurun içine böyle girmiş oluyor. Evet, şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. Bütün yeşillikleri, sebzeleri şimdi aynı anda içine alıyorum. Ve tabii ki rendelediğim elmaları da içine alıyorum. Rengi biraz değişti. Buna şaşırmayın çünkü, e, bekledi. Yani bekleyince elmaların rengi değişir normal. E, ve yeşillikleri de bütün aldıktan sonra limonunu sıkıyorum. Hemen hemen yarım limon kafi oluyor aslında bu kısıra.
Ve nar ekşisini de içine döküyorum. E, bütün, e, girecek malzemelerin miktarını videomun altındaki info box'ta bulabilirsiniz. Ve şimdi normal bir şekilde yoğurmadan karıştırıyorum. Ama yine elimle. Evet. Ve böylelikle kısırım bitmiştir. Ve servise hazır. Ve bu şekilde servis yapabilirsiniz. Yanına salatalık ve turşu biber ve salata yaprakları tabii ki çok yakışıyor. Evet, e, umarım bir denersiniz. Çok merak ediyorum hoşunuza gider mi diye. E, ben de bu elmalı kısırı yeni keşfettim. Daha önce, e, yani elmalı olduğunu bilmiyordum. Televizyonda tesadüfen gördüm. Herhalde Türkiye'de bir yörede elmalı yapıyorlar sanırım. Tam olarak hatırlayamıyorum ama oradan bir almıştım ekşi elma olması gerektiğini. Ama içine ne konulduğunu tam olarak hatırlamıyorum. Ama ben kendi kısırımı, yani kendi baharatlarımı içine kattım. Ve bu şekilde artık yapıyorum ve ailem bayılıyor ve bütün misafirlerim de bayılıyor. Hep devamlı tarifini de istiyorlar benden ve muhakkak denemenizi çok tavsiye ederim. Özellikle yeşil elma kısıra gerçekten fresh bir tat veriyor. Elma da kısıra girer mi demeyin, önce bir deneyin bence. Ve bol sebzesiyle hem fresh hem sağlıklı hem de çok şahane bir kısır ortaya çıkıyor. Tam böyle hani bazı kısırlar kuru yapılır. Bu da tam tersi. Bu da aslında biraz böyle sulu yapılan bir kısır. Bizler böyle kısırları daha çok tercih ediyoruz. Biraz daha bol sebzeli. İşte içinde bazı şeyler olacak, daha ekstralar olacak. Böyle daha çok hoşumuza gidiyor ve aynı zamanda daha da sağlıklı buluyorum. Denerseniz çok sevinirim. Şimdiden afiyet olsun. Ve yeni videolarımı da görmek için abone olmayı sakın unutmayın. Ve bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.